Sistem kendini koruyabildiği kadar sistemdir. Yani <clears throat> müsamaha elbette ama hani prensiplerimizde katı, üslubumuzda yumuşak olmak diye bir güzel ifade vardır. Yani prensiplerimiz katıdır fakat üslubumuz yumuşaktır. Hani anlaşılabilmek, anlatabilmek, yayabilmek adına bu böyle bir yöntem takip etmek durumundayız. Dolayısıyla tekfir edilmesi gereken yani bunu bir yöntem olarak takip etmek bahsi diğer ama tekfir edilecek hiç kimse yok mudur dünyada? Öyle diyeyim yani, biraz tahrikkar bir cümle kurayım.
Ya hocam tabii biraz önce mesela Kadıyanilik örneğini vermiştik. Yani alimler çıkabilir bugün.
Evet.
Varsa öyle bir İslam alimleri hani şeyi ya da bir müessese, bir kurum çıkabilir ve diyebilir ki yani filanca grup din adına, İslam dini adına, tabii İslam, tabii yani bu sahih itikat dışına çıkmıştır.
Söylediği şeylerle sapmıştır. Sahih itikattan sapmıştır.
Yani bunun Kur'an'la, sünnetle hiçbir alakası yoktur diyebilir.
Evet.
Yani bunda bir mahsur yok ama bu tekfir değil işte. Onu demek istiyorum ben. Bu tekfirci söylem, tekfir zihniyeti başka bir içinde şiddet barındıran, yani karşı tarafı ötekileştiren, adres gösteren, hatta ona zarar verilebilme ihtimali doğuran riskli bir pozisyon oluşturuyor karşı taraf için.
Ötekileştirme, adres gösterme.
Ben bundan bu tekfircilik değil.